UEFA Avrupa Ligi beşinci maçında İsrail ekibi Maccabi Tel Aviv'e üç bir mağlup olan Beşiktaş'ı taraftarlar İstanbul dönüşünde protesto etti.
Beşiktaş'ın sahibi taraftarıdır. Beşiktaş'ın sahibi taraftarıdır. Beşiktaş'ın sahibi taraftarıdır.
Havalimanı çıkışında toplanan taraftarlar yaptıkları tezahüratlarla siyah beyazlı yönetim, teknik ekip ve futbolculara tepki gösterdi.
O forma kutsaldır, nasip olmaz herkese. O forma kutsaldır, nasip olmaz herkese. O forma kutsaldır, nasip olmaz herkese.
Beşiktaş As Başkanı Mete Vardar, Futbol Şube Sorumlusu ve basın sözcüsü Feyyaz Uçar, futbolculardan Kaptan Necip Uysal taraftarın yanına gelerek konuşma gerçekleştirdi. Siyah beyazlı taraftarların takımı düzeltin, gerekeni yapın, bu böyle gitmez, Giovanni istifa sözlerinin ardından Mete Vardar taraftarlara çok üzgün olduklarını ve tepkilerinde haklı olduklarını söylerken, Futbol Şube Sorumlusu Feyyaz Uçarsa yarından itibaren ne gerekiyorsa yapacağız açıklamasında bulundu.
Savaşa savaşa. Oğlum üstüme çok ya. Dur bir dakika ya, bir saniye. Ya beyler bir dakika durun ya. Kaptan, Necip abi. Salih abi, Ersin. Gel oğlum Ersin. Biz sizden çekinmeyin ya. Biz sizi kucaklıyoruz. Siz savaşıyorsunuz.
Beşiktaşlı yöneticilerin ardından taraftarla konuşan Kaptan Necip Uysal da haklısınız, bu takımı düzelteceğiz, merak etmeyin ifadelerini kullandı.
Bu takıma ya, Neco ya. Yapmayın ya.
Tamam arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Gecenin sonunda siyah beyazlı taraftarlar yaptıkları tezahüratlarla teknik direktör Giovanni van Bronckhorst'u istifaya davet etti.
İstifa! İstifa! Giovanni! İstifa! Giovanni! İstifa! Bir dakika.